Bu dölün yaşı yetmiyor ki.
Kanka bu iş iptal. Siktir et. Devam yayına. Direkt.
Unlost T V ikinci ay.
Komşusu.
Bugünkü güzel mesajların için tekrar çok teşekkür ederim Kemal. Hepimizin başarısıydı. Sen de paylaşmayı bilen bir adamsın demiş. Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Clap clap clap.
Bugün ne oldu yemin ediyorum.
Adam ayıp oldu abi.
Bugün var ya ben şaşırdım, az önce onu konuştuk. Bugün <laughs> dedim ki kalktım.
Abi ben iki bir şey demiş olabilirim ama vallahi seninle alakası yok.
Bir şey diyeceğim Unlost.
Ben, ben sadece
Bir Eray, Eray bir iyice salladı gibi, onu söyleyeyim yani.
Yok abi ben direkt şöyle söyleyeyim. Ben gruba yazdım ki abiler Unlost abim bu kadar izleniyor yazdım. Doğru muyum Kemal?
<laughs> Doğru. Grup.
Doğru muyum?
Oğlum çok normal konuşulması.
He, ben bu kadar yazdım.
yüz kırk K izleniliyor. Her grupta yazılmıştır o zaten. <clears throat> Ondan sonra gittim ben bunu tweet attım ya sabah. İşte sen R T'lemişsin, oradan zaten gördüm. Ee, millette böyle bir bayram havası. Asıl insanlar bunu özlemiş sanki böyle. Birlik beraberlik <laughs> şey gibi. Böyle şaşırdım ben de. Allah Allah dedim. Normal olması gereken bu değil miydi falan filan. Sonra Özgü orada felsefi bir konuşma yaptı. Dedi ki aslında olması gereken diye bir şey yok dedi. Dedi iyi yani iyi de davranılabilir bu konuda paylaşımcı. Kötü de davranın olabilir. Bu olması gereken olduğunu göstermiyor dedi hiçbir şey için. Dedim çok fazla uzatmadım ben de konuyu. Çok anlayamadım çünkü.
Babacım sen devam et.
Kızı şimdi şey yapmamaya çalışıyorum yani. Bu döneme kadar üç yıldır duygusal olarak şey yaptık böyle.
Ben izleyebilirim ha. İzleyebilirim.
Tavladık diyelim. Ama işte böyle muhabbetlere girince aradaki farkı göstermiyorum ki
İzleyebilirim.
Hoş geldin yengay.
eşit diye düşünsün.
<chuckles> Hoş buldum.
Aşkım hoş geldin. Allah'ım yarabbim ya.
<chuckles> Hoş buldum aşkım.
Bugün neydi o felsefi?
Kemal arkandan sallıyordu yenge.
Bugün o felsefi konuşmalar neydi ya, değil mi? Vallahi.
Ya Kemal dedi ki olması gereken böyle değil mi? Ben de dedim ki herkes kendine göre davranıyor. Olması gereken diye bir şey yok ama çoğunluk kötü olabiliyor genel olarak bu hayatta, o yüzden biz de <chuckles> ben sallıyormuşum değil mi?
Ama şaşırtıcı, bu değişik bir deneyimdi.
Kemal, bir şey diyeceğim.
Bu değişik bir deneyimdi ya.
Yenge çok güzel anlattı. Senin anlattığınla hiçbir alakası yoktu kanka.
Sallayacağım gibi girdim.
Kanka böyle böyle dedi de ben tam kavrayamamışım işte.
Sen farklı bir şey anlattın bence. Unlost abimi çektim.
Cantu abi geldi.
<clears throat>
Çektim.
Ha, hoş geldin.
Abi selam, hoş hoş bulduk. Nasılsınız?
Selamlar abi, iyidir, senden ne haber?
İyiyim ben de ya. Herkes D C deyince anlamadım ben de. Discord'tan bahsediyorlarmış.
Televizyon sesi abi. İlk kez Allah dur dur. <laughs> Dur oğlum, adam rekor kırdı şimdi, kısabilirsen diyeceğim. Abi ne hissediyorsun?
Bizim chat de direkt Discord çağırıyor.
yüz kırk yaptın.
Nasıl bir hissi?
Abi valla çok enteresandı ya. Çok garip hissettim yani. Tabii gerçek izlenme değil yani.
Bekliyor muyum mesela?
Çekilişten dolayı gelen de çok insan vardı ama ya şeyden e, gurur duydum.
<clears throat>
Sonuçta Twitch'e hepimiz YouTube'dan, Instagram'dan, oradan buradan takipçi getirip uygulamayı kurdurtup insanları alıştırıyoruz bu platforma.
Hı hı.
Hani gerçekten o yüzden e, hepimizin başarısıydı. Herkes de çok paylaştı. E, ayrıca yani teşekkür ederim sana güzel mesajlarından dolayı.
Ne demek abi, ben normal içimden ne geldiyse onu yazdım. Kalktım. Hatta insanlar full şeyde tribindeydi yani. Bir de o da bekleniyor ya böyle. Bir şey diyecek mi? Ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun? Mesajlar full öyleydi. Ben de günaydın mesajımın yanında küçük öyle bir şey yaptım yani. Bir de şöyle bir şey. E, bence en güzel tarafı mesela buradaki net başarının. Diyorsun ya çekilişte olsa işte hani çekilişti, net şey bir izlenme değildi ama şöyle bir durum var. yüz kırk bin kişinin anlık olarak toplanabileceğini göstermiş oluyorsun aslında. Bir içerik durumunda yapılacak e, yeni bir e, oluşum ya da içerikler kafasında.
Evet yani çok daha iyileri olur inşallah, hep beraber yukarıya çıkartacağımıza da eminim onu ben. Yani iki bin yirmide mutlaka çok daha iyi şeyler yapılır o konuda yani.
Asılıyor şu an bayraklar.
<chuckles>
Bayraklar asılıyor şu an be.
Yani sen de paylaşmayı bilen bir adamsın. Hani hırslı değil, relax bir adamsın. Onun için de tekrar takdir ederim seni.
Ne demek abi, ne demek.
Twitch'teki başarından dolayı da bu kadar kısa zamanda.
Ee, eyvallah cansın abi, teşekkür ederim.
Kemal.
Ne demek. <laughs> Allah.
O zaman bir sektör kafamız var.
<laughs>
<chuckles> Yakında.
O emin miyiz ona? Onu bir düşün. <laughs>
<chuckles>
Eray Eray var mı öyle bir adamların C S Valorant biliyorsun yani bir.
Ne ya? Neyi kanka? Kanka benim C S yani ben Unlost abi alacağımı düşünüyorum. Bilmiyorum.
<chuckles>
Hani ben sağlam adamım Kemal. Biliyorsun benim C S oynayışı.
Eray rankın neydi?
Bir şey değil mi? P C'leri veririz oğlum birine.
Kanka Nova iki de çıkıyorum.
<chuckles>
Var ya bizim şeylerden böyle var birkaç tane profesyonel adam ya.
Var oğlum oynarız ya. Sen rahat ol.
Veririz bir iki harbiden diyorum.
Bak bizim takımı söylüyorum sana direkt Kemal. Sen ben, bak bizim Dream Team kanka.
Say, bizim Dream Team'i saysana bir kanka.
Sen e, ben, Jrokez, Emre. Bak kim? O son adam kim?
Ali deme.
Çağrı.
<laughs>
Hayır. Çağrı kanka son adam. Katman adam lazım bize.
Bir de siz e, sayabilir misiniz Sayın Unlost Bey takımı?
Abi e, Şinka var bizde. Direncan var. Melih var. Ben varım. Berk var. Alp var. Biz altı kişiyiz.
Berk'i almayalım abi. Berk'i abi almayalım ya. Berk'i abi vallahi abi vallahi almayalım.
<chuckles> Ama lazım mı? Yapma yapma. Biteriz.
Şey gelsin. Neydi o? Erencan mıydı? Eren miydi? Şey vardı ya.
Eren gelirse olmaz o iş.
Eren gelsin abi Berk yerine ya. Rip yerine.
O bizi vuruyor abi.
<laughs>
Ya o olsun abi işte. Vallahi olsun ya.
<chuckles> Öyle, tamam öyle yaparız ya.
Eray da Eray yayınları kaçırmıyormuş ha, onu fark ettiniz mi bak?
Kanka ben izliyorum izliyorum.
Valla e, yaparız ya haberleşip. Yani bu arada hani Kemal ilk defa geldim yayınıza, Discord'unuza ama e, senin mizacını çok takdir ediyorum.
Hoş geldin abi.
Dediğim gibi hırslı bir insan değilsin. Her zaman paylaşmayı biliyorsun. Yani bizim Direncem rap şarkısı çıkartıyordu. Onu bile açıp izleyip müthiş yorumlar yapıyordun yani. Hani bu zamana kadar bir şey yapamadık ama e, yapmayacağımız anlamına da gelmiyor.
Can.
Bu tavırlarından dolayı tekrar tebrik ederim seni. İyi yayınlar dileyim ben size.
Eyvallah Cansın.
Çok da bölmeyeyim.
Teşekkür ederiz katıldığın için de eyvallah.
Kolay gelsin beyler.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Eyvallah.
<clears throat> Vay be. Ama <laughs> ya harbiden enteresan geliyor bana. Ya normalde bak hiç böyle şu takdir bile böyle enteresan geliyor. Harbiden bu böyle düşünülerek ya da şey yaparak falan normal içinden geleni yazdım. Bu bile ayrı bir şey alıyor harbiden. Ya bir böyle bir bize bir şey lazım.
Güzel bir durum ya.
<laughs>
Arkadaşlık gelişiyor.
Baksana chat'e kalpler falan akıyor, bir şeyler oluyor falan filan. Hoş ya ama hoş hisler.
Ama Mersin'de pekiş.